Hadi şimdi bir kere daha kaydın.
Ötekisini de seveyim.
Hadi ötekinde bir tekme at bakalım açılacak mı? Hop Allah! O kapıyı da kırdı. Bu nasıl bir güç yahu? Evet, şimdi tekrardan kaymak için
Kayıp otobüsleri bekliyorum.
otobüs durağına gidelim şimdi. Hoppa! Şimdi sırada ne var? Otobüs durağında at bekleyeceğiz. At geldi. Aa, o taşınıyor muymuş? Onları arkadaş mı yapacaksın yoksa yan yana getirdin?
Annenin eşek geldi. Eşek çiçek. Eşek.
Ha, eşek geldi. Bu eşek doğru. Öteki at, bu eşek. Ha, arkadaşım eşek. Evet. Ama bizim eşeğin gözleri pertlemiş. Bir tane gözü yaralanmış. Acaba tek gözüyle görebiliyor mu bizim eşek?
Aa, burası bebeğimiz.
Evet, orayı diyorum işte ben de zaten. Orada bak, bence bu eşek buranınmış. Buradan kopmuş. Galiba. Böyleymiş eskiden. Yayın üstündeymiş. Oradan kopmuş.
Evet, ben de biliyorum. Arkadaşım her.
Ne varmış orada?
Aa.
Taşlar dolmuş içeriye. Evet. Allah, bizim eşek devrildi. Hop.
Ayak bu nereden bizim eşek? Aa, burası da kırmızı.
Allah eşek. Neresi?
Burası da.
Hani bakayım.
Bak, gel.
İşte oraya takılan yeri kırılmış. Evet. Bunu tamir etmeleri lazım.
Anne, yeni taş geldi. Aa, aç, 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 aç.
Dıgıdık, dıgıdık, dıgıdık.
Aç, çok yaşıyor. Aç, çok yaşıyor.
Atlar çok hızlı koşar değil mi? Atlar kaç tane nala koşar? Kaç nalda koşar atlar biliyor musun? 1, 2, 3, 4 tane.
2, 3, 4, 4 tane.
Atlar o yüzden 4 nala koşar diyoruz. Hoşça kalın.
Hayır, hayır.